Nasıl durdu? <laughs> Keşke biraz daha dar olsaydı. Saçımı makyajdan sonra. Şimdi değil değil, makyajdan sonra. Of, ama bu da sanki güzel olmadı ya. Bunun üstüne crop tarzı kısa bir şey giyeceğim. Bu çok salaş yani. Zaten zayıfım arkadaşlar. Bunun üstüne salaş bir şey giyeyim. Bunun üstüne. Şöyle bir şey. Abi bunların hepsi crop biliyor musunuz? Hepsi. Hepsi bildiğiniz crop yani. Hepsi. Hepsi askısız crop. Benimkisi uzun kolu olması lazım. Şöyle olması lazım. Biliyorum kanka kötü oldu zaten biliyorum. Bunu bir deneyeyim. <laughs> Bakalım bu nasıl duracak. Zayıfladım. Abi korse varken işte giyinemiyorsun. Hiçbir şey giyemiyorsun. Çok kötü duruyor. Bak. Yani bunun üstüne normal crop giyilir. Bu giyilmez. Olmaz değil mi bu da? Pis olma. Bol yeşili mi giysem ki? Sizce? Az kilo al. Az kilo alamam vallahi daha aşkım. Bu saatten sonra kilo milo yok. Kilo devri kapandı.
Tight hiç olmaz zaten. Hı hı, düne kadar. Acaba şey mi giysem ki? Az önceki daha iyi olmuş sanki. Hangi az önceki? Tişörtte mi salaş olan?